Hepinize hayırlı geceler canlar. İnşallah iyisinizdir. Çok şükür bizler iyiyiz. Biliyorsunuz yol üzere ilerliyoruz ve bu süreçte farkındalık geldikçe bir dönem hatırlıyorum Rabbi Hassım'ı çok merak ediyordum. Ve farkında olmadan aslında bu talebimle ne kadar büyük bir hadsizlik yaptığımı anladım. Tabii oldukça uzun bir süreç sonunda. Ne anlatmaya çalışıyorum? Şimdi kısaca inşallah ifade etmeye çalışacağım. Şimdi Allahü Teala'nın 99 olarak tanımlanan aslında sonsuz isimleri vardır. En güzel isimler de zaten onundur canlar. Ve bu isimlerinin hepsi güzeldir. Birbirine çoğu zıt olmasına rağmen. Ve unutmamamız gereken bir şey var. Hiçbir şekilde o hiçbir ismini bir halk olunana vermez ve veremez zaten. Şimdi niye bu şekilde bir ifade kullanıyorum? Şimdi bir su kaynağı düşünelim ve o su kaynağının aktığı onlarca, yüzlerce, binlerce çeşme düşünelim. Şimdi bu çeşmelerin her biri bu pınarın yani suyun fışkırdığı sadece belli yerlerdir. Biz ayna diyoruz ya hani. Kısacası o çeşmelerin hiçbiri o suyun sahibi değildir. Bizim bir nefs hissedişimiz var ve Tevrat'a göre nefsinizi öldürün ayetiyle o nefsin ölümüne hükmedilse de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeytanınızı Müslüman edin şeklinde buyuruyor ki ben şeytanımı yani cinimi Müslüman ettim diyor. Çünkü o bilinç boyutu aslında bizim damarlarımızda dolaşıyor ki o nefs hissedişimize yani ben hissedişimize sebep olan yegane bilinç aslında. Kıyamet koparsa bir birim için edilgen durumdaki o ruh ayağa öyle bir kalkar ki o durumda anlayacağı tek şey olur. Varlığının hiçliği. Yani zan olan o beden hissinin, o kimlik hissinin, o ismin, her şeyin yokluğuna öyle bir çarpılır ki yani inanılmaz bir hal olur, şaşkınlıkla baka kalır. Ölmeden önce ölüm birime ulaşmazsa vefatıyla yani biyolojik anlamdaki ölümüyle birlikte zaten bu hakikate doğacak ister istemez. Kısacası o ruh ayağa kalktığı zaman Zahirde görünen bu alemde her bir şeyin ardındaki o tek hakikat ayağa kalktığında zan olanı silip süpürecek otomatik olarak. Ve sadece ve sadece o güzel isimlerin sahibi olarak o yegane bir olan kalacak. Ve o aslında tüm varlık alanının halk edeni, ama halk zaten hak idi. Hak da alemde halk olarak zaten görünüyor idi sadece. Kısacası bizler bu tenzih aleminde, bu ikilik aleminde kendimizi bulduk ve maalesef ne yapıyoruz her birimiz? O esmalara el uzatıyoruz ve sahiplik iddiasına düşüyoruz. Ve ne yapmış oluyoruz? Bilmeden aslında sağ taraftan dahi olsa yine nefs hissedişimizi beslemiş oluyoruz. Ben ve benim Rabbi hassım diyerek. Evet, şeytani bilince birçok varlık alanı uydu ve Nas ve Felak surelerinde zaten çok açık ifade ediliyor. Kısacası cinlerden ve insanlardan birçoğu o şeytani bilince uydu ve aldatıldı. İnşallah o aldatılıştan, o uykudan uyanıp farkındalıkla La ilahe illallah manasının, yani tevhid manasının müşahedesi bizlerde gerçekleşir ve dilleniriz inşallah. Şöylece kendimizi ve alemi okuruz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Evet canlar, hepinizi çok seviyorum. Selametle kalın inşallah.